Ay bugün çok güzel ya. Ay hava çok güzel. Mutfağa gideyim. Şurada biraz kitap okuyayım bari. Koltukta oturayım. Ayağım çok ağrıdı. Şöyle. Bir varmış, bir yokmuş. Bir düşman, bir de dost varmış. Ama Peygamber Efendimiz için kimse düşman değilmiş. Neyse, çok acıktım. Bakayım şöyle. En iyisi arayayım kankamı. Alo.
Alo kız, ne arıyor?
Ne ölmesi ya? Biz seninle düş... Unuttun mu beni ne kadar üzdüğünü ha?
Ya kanka ya, özür dilerim.
Hayır. Ön- önce kendini affettir. Sonra gel, tamam mı? Bak, sen her zaman bana böyle yaparsan ben seninle asla arkadaş olmam. <clears throat> Kapattım.
Tamam. Oha kız yüzümü kapattı ya.
Neyse kapıyı açayım şöyle. Çıkayım. Şöyle şurada kitap okuyayım. Ha, şurada bir şey var dolu galiba. Ah, çıktı. Bakayım. Ah, ah, açıl, açıl. Hah, açıldı. Bakayım ne yazıyor. Sevgili kankam, çok özür dilerim. Lütfen beni affeder misin? Yaptığımdan dolayı çok pişmanım. Çok özür dilerim seni küçük düşürdüğüm için. Hem beraber... Ne? Beraber ne? Görünmüyor. Ah, ah. Heh, şimdi göründü. Bayağı bir de bir şeyler bulaşmış ya. Mektubu getirene de sağ olsun bulaştırdığı için. Neyse. Beraber yeni okula gidelim. Ünivers- yine yeni lise yeni lisede oyn beraber zaman geçirelim. Ay kankam. Ben de onu bir şey yazayım. En iyisi. Şöyle. Tip yazayım şöyle. Neredeydi kalem defter ya? Ay kankama şöyle yazı yazayım. Hmm, tamam. Ay dur. Hmm, tamam bitti. Şimdi hazırladım. Aa kanka hoş geldin.
Kanka merhaba.
Kanka seni affettim. Ya canım kankam benim. Zaten nedeni yoktu ya. Sen o kadar yapmadın. Ben senden özür dilerim. Neyse.
Aa kanka sana çiçek al.
Ver bakayım. Çok teşekkürler. Rengi de pembe.
Boş ver. Çok teşekkürler kanka. Ay, yerim ben seni.
Rica ederim kanka da okula geç kaldık.
Kanka gel gel gel. Koş koş, geç kaldık. Epey bir geç kaldık.
Kanka okula yazılmamız gerekiyor ilk önce.
Kanka unuttun mu? Ben, beraber önceden yazılmıştık. Önceden hatta bize zaten biz burs almıştık.
Ay evet kanka hatırladım, gel skuterla gidelim.
Kanka boş ver. Ben hemen koşuyorum. Koş koş. Ha, atla atla atla. Yetişemeyeceğim. Kanka. Kanka beni de bekle.
Kanka istiyorsan gel arkama sen.
Ah, bilmiyorum.
Bekle dur kanka. Gel kucağıma.
Ah, gel.
Kanka. Kanka.
Kanka sen beni taşıyabiliyorsun ki ben hafifim.
Kanka sen kaç kilosun ya? Kanka sen yedi kilo musun?
beş kiloyum kanka.